Gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün muhteşem kuşlarımız var. Çok sevdiğimiz bir kardeşimiz, bir arkadaşımız hem kuş pazarlarından birazcık da ihtiyaç konusunda fazla olan kuşlarını getirmiş. Gel böyle kuşa çekelim kardeş. Gel böyle. Arkadaşımız yüzünü göstermeyeceğiz, ismini söylemeyeceğiz. Lakin kuşlar bilindik yerin kuşlardılar. Çoğu da markalıdır. Hepsi de belli başlı kuşlardır. Kuşların hemen hemen çoğu da soy ağaçları beydir. Artı içlerinde hazır kuşu da mevcut. Uçup da oynayan kuşlardırlar. Şimdi arkadaşlar hani hemen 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 hepsi de soy ağaçları bellidir. Hazır ve hazıra yakın olan kuşlardır. Arkadaşlar yine diyorum, çok sevdiğimiz bir kardeşimiz getirmiş. Kendisinin kuşları da çoğunun ayağında ayağında markaları mevcut. Hepsi de uçup oynayan kuşlardır arkadaşlar çoğunlukla. Yine diyorum, biraz ihtiyaçtan, biraz da fazlalıktan kuşlarını toplamış getirmiş. Bazılarını sağ olsun e, maksat yayınımız zirveye gelsin, güzel belli başlı yere gelsin diye hemen hemen kuşlar da bu Güneydoğu'da bilinen kuşlardır arkadaşlar. İnanın bu kuşları alan adam bana göre son yılın en iyi kuşlarını alacak. Bilginiz olsun. Biz bu kuşların da bu kuşların da inanın sahiplerini açıklasam yani kendiniz kendisinin yanında çiftini belki beş bin lira on bin lira alamazsınız. Sağ olsun kendisi bana kadar kıymet vermiş. Toplamış bir yirmi tane bilem yanıma getirmiş. Ben de sizin yanınıza huzuruna sunacağım. Arkadaşımız da burada yüzü gösterme. Yavaştan böyle gösterebilirsin kardeşim. Böyle ayağından göster. Maksat bilinsin diye. Arkadaşımız da burada. Kuşlarımız da burada arkadaşlar. Bu beyazlar da uzun metrajlıdırlar. Çok seferidirler. Gökümü söylesem zaten özellikle bu kuşlar benim çok iyi bildiğim kuşlardırlar. Hem bol seferidirler hem de uzun metrajlıdırlar. Kuşumuz da hazırdır. Yavru bu kuştur. Alan da uçursun arkadaşlar. Zaten bu gök erkek anlatılmaz yaşanır. Hangi birini bıraksan aynıdır arkadaşlar. Ee, şöyle bu dişinin üzerine bakın. Aynı şekilde büyük uçup oynamış. Hele zaten bu Arap erkek anlatılmaz yaşanır. İyi Arap erkeğe ihtiyacı olan bu kuşu alsın, başlamızlık yapsın diyorum. İnanın bu erkek de uçup oynamış, iyi de oyunlar sergilemiş. Bir nebze bir ta tabiri ise destanlar yazan bir Arap erkektir. Bilginiz olsun. Her biri birbirinden güzeldir. Yine diyorum kuş pazarlarında birazcık da ihtiyaçtan toplamış getirmiş arkadaşımız. Sağ olsun kendisi. Bize kadir kıymet verdiği için. Bizler de sizin yayınınıza, huzurunuza sunacağız arkadaşlar. Dediklerimiz bu kadar da çok fazla açıklama iyi bir şey değil. Açıklamadan fazla gerek yok. Alan da kuşun dibini alacak, kuşun imparatorunu alacak. Öyle ağızla anlatılan kuşlara benzemezler. Bu kuşlara ancak yaşamak lazım.
Bu kuştan yavru kendiden bu dumanlı erkek anlatılmaz ancak yaşanır. Arkadaşlar bu kuşlarımız YouTube üzerinde Diyarbakir Canlı Mezat CANGiR AĞA kanalından kendi kanalından siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Yine diyorum bu kuşları değerlendirin. Es geçmeyin ve esen kalın, güzel kalın, Allah'a emanetsiniz.